Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. yirmi birinci lema birinci düsturunuz. Birinci düsturunuz amelinizde rıza ilahi olmalı. Amelinizde rıza ilahi olmalı. Eğer o razı olsa, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse, sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir. Onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya, onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. Yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. Birinci düsturunuz amelinizde rıza ilahi olmalı. Amelimin, amelimin içinde rıza ilahi olmalı. İhlas nedir? İçinde halk olmayan, içinde hak olan. Eğer o razı olsa, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Allah'ın rızasına giden yolda halklardan küsmek, onlara yüz çevirmek, hak olan güneşe, şems-i ezeli olan hak güneşine dönmek vardır. Eğer o razı olsa, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Ehemmiyet ve kıymet verilecek bir ehemmiyet ve kıymet verilecek kişi odur. Eğer halka ve esbaba ehemmiyet ve kıymet veriyorsak, burada onların rızasını gözetmek veya onların rızasını gözetiyor perdesi altında nefsi emmareye gelecek bir zararı muhafazası için onları onlara ehemmiyet vermek vardır. Mesela tebliğ yapmaz, onları kırmamak için olduğunu düşünür. Fakat onlardan gelecek bir e, taarruzu, bir ters tepkiyi kendi nefsine dokundurmaması için aslında yapmıyor. Ve belki de düşünüyor ki haysiyeti ilahiyeyi muhafaza etmek için. Halbuki haysiyet-i ilahiyeyi muhafaza etmek için değil, haysiyeti nefsini muhafazası için.
Bu tarzda enfüste hassiz oyunlar, çok derin ve derin düşünülmesi gereken oyunlar var. İşte ihlas sadece hakka yönelmektir. Hakkın rızası için kendinden, nefsinden, enaniyetinden, kendinden geçmek ve fani olmaktır. İnsanlara ehemmiyet vermemek, halka ehemmiyet vermemek ve hakka ehemmiyet vermek, hakkın rızası yolunda çabalamak ve onun emirlerini, emirlerine itaat etmektir. Bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer kabul etse, eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. Eğer o kabul etse halkların tesirinden, reddetmesinden, reddetmesinden tesir, tesir altına girmez, etkilenmez. Çünkü enfüste o hakkın rızasını gözetmiştir. Bunun delili ise onun hakkı gözetmesi. Hak için yapmasının, yaptığının, amelinin hak için yaptığının delili ise dünyanın ve halkların küsmelerine, reddetmesine önem vermeyerek kendi zararına bile olsa rıza ilahi yolunda vazife-i tebliğini ve kulluğunu ve farzları eda etmektir. Rıza ilahi çekirdek ve kabul-ü Rabbani, aradaki iltifat-ı Rahmani ile istidat olan rıza çekirdeği, kabul, iltifat-ı Rahmani ile kabulü, kabul kabiliyetinden gelen kabule mazhar olup <clears throat> bir ağaç, bir eşcar gibi intişar eder ve manevi alemlerde kalıcı olur. İşte kabulde kalıcılık ve devam vardır. Ve yirmi üçüncü sözde feyyaz-ı mutlaktan talep eder diyor çekirdekler, tohumlar. Ve kabule ulaştıran sır burada feyizdir. Risale-i Nur'dan füyüzat almaktır. Füyüzat almanın sırrı ise uhuvvetteki sırrı yaşamak, uhuvvetteki ruhu inkişaf ettirmek, enaniyet ve nefsin desiselerinden kurtulmaktır. Ve feyizi alan bir talebe karşı tarafa da feyiz verir ve onun sohbetleri dinlenecek bir hal alır. Yoksa enaniyetten gelen bir soğukluk onun sohbetini dinlenmeyecek bir vaziyete bile getirebilir. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok.
O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir. Onları da razı eder. Evet. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra istemesi var. Hikmeti iktiza etmesi ve istemek talebinde olmamak. Karşı tarafın kabul etmesini. Çünkü hüsnü tesir, hüsnü kabul, teveccüh nas ihlasa dahil değildir ve lazım da değildir. Ve onların kabul etmesini istemenin arkasında da hadsiz oyunlar olabilir. O yüzden onların kabul etmesini istememek, talep etmemek, işte sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir, onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız, yani saf, yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. Maksat da kast, yani irade, yapılan fiilde, amelin ruhundaki kast, ruh, irade sadece Allah'ın rızasıdır. Ee, vehimlerle boğulmak değildir. Korkup buradan bir e, taarruz geleceğinden korkup amelini şekillendirmek değildir. Ve halkların beğenmesi veya beğenmemesiyle amelindeki bir kıvraklık, bir oynaklık değildir. Esas maksat Allah'ın rızasıdır ve doğrudan doğruya onun için yapılacak ve içindeki bu safiyeti korumak ve sadece onun için amel etmektir. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya, perdesiz, yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. El Fatiha ma'as salavat.